Bizim memleketimizi son günlerde e, tamamen gündemini oluşturan orman yangınları nedeniyle birçok tabiat varlıklarımız ortadan kalktı. Zarar gördü memleketimiz. Biz de e, bu e, Tema Vakfı'nın duyarlılık göstererek tekrar ormanda e, bozulmuş olan, kaybolan ormanlarımızın, orman varlıklarımızın e, tekrar kazanılması için başlatmış olmuş olduğu e, kampanyaya destek amacıyla personel sayımız kadar fidan bağışı yaptık. E, ben e, bu manada e, memleketin e, öz varlıklarının kaybolması karşısında duyarlılık gösteren Tema Vakfı'na çok teşekkür ediyorum. E, bu, bu tür e, organizasyonların da her kurum tarafından e, duyarlılıkla yapılması gerektiğine inanıyorum. Biz de Vatan Hastanesi olarak sosyal sorumluluk gereği üzerimize düşeni yaparak e, buna bir katkıda bulunmak istedik. Ben tekrar katkıda bulunan arkadaşlara teşekkür ediyorum.
E, Son zamanlarda bizi ciğerimizden yakan orman yangınları nedeniyle e, bu konuda duyarlılık gösteren Tema Vakfı'na çok teşekkür ediyoruz. Biz de Sular Grubu olarak, Sular Akademi Hastanesi olarak çalışanlarımız kadar fidan bağışında bulunduk ve bu konudaki desteklerimizi devam edecektir. Tema Vakfı'na çok teşekkür ediyoruz bu konudaki duyarlılığı için. Sular Grubu olarak da desteğimizi devam ettireceğiz.
Kahramanmaraş'taki Sular Akademi Hastanesi ve Vatan Hastanesi tarafından çalışan bütün personelleri adına Tema Vakfı'na yaptıkları fidan bağışından dolayı teşekkür ederiz. Yurdumuzun dört bir yanında çıkan yangına bir nebze de olsa bunların katkıları çok büyük. Sayın Hasan Sular ve Kurtuluş Sular Bey'e çok teşekkür ederiz.